Uf ya, bugün de çok güzel bugün. Bugün de zaten misafirler gelecek. Hemen Ceren'i gidip uyandırayım. Ceren, uyanır mısın kızım? Bak geçen gün mezun oldum, farkında mısın? Uf. Anne ya, ne oluyor ya? Hep bana böyle hep kızıyorsun. Tamam anne, tamam, hadi hadi. Abi uyanır mısın ya? Cem uyanır mısın? Of, uyandım be, ne oluyor? Hadi birazcık da ders çalışın. Neden sabah sabaha kadar uyuyorsunuz? Anne ya, evet anne. Ders çalışın. Neyse, ben de yemek hazırlayayım. Çilek hadi uyan. Günaydın anne. Günaydın kızım. Şöyle ablamların yanına geç. Merhaba abla. Ne yapıyorsun Çilek? Evet, ne yapıyorsun? Neyse hadi siz oyalanın. Hayat mı ya? Uyandım. Siz çocuklara falan bak. Ne yapıyorsunuz bakalım? Of ya, bugün de çok güzel bir gün, zaten yemek hazırlayacağım. Firuze de gene neredeyse her gün bir yerlere gidiyor. Çok sinir olmadım başlayı. Çok sinir olmaya başladım şu Firuze'ye. Galiba hiçbir şey gelmiyor yani. İlla ben hazırlamak zorunda kalıyorum. Neyse bakalım. Hmm. Bugün de bunu yiyelim. Şöyle. Ya baktım şu Firuze'den. Ama neyse. Hemen şöyle mi içecek. Şöyle koyalım. Şöyle güzel içecekler. Hemen koyalım. Koyalım şöyle tabakları. Meyve sularını evde yapacağım. Son tabak. Ef, neyse ya, çocuklar sonuçta e, tabakları kendisi tutacak sonuç. Şöyle önünü bir çekmem lazım. Bunu ben nasıl çektim öne ya? Neyse kendileri alır. Çünkü bu tabakta buranın. Neyse ya, hadi hızlıca. Şuraya. Şöyle, şöyle. Şöyle koyayım. Benim için.
Hı. Tabakları bir şekilde koyabildim. Şimdi içecekleri kendiniz koysunlar. Hayatım hadi içeceklerinizi kendiniz koyun. Tamam. Hadi gel Çilek. Otur bakalım. Ben buraya oturacağım. Hadi buraya. Hadi. Tamam anne, geliyoruz. Ben nereye otursam, ben buraya oturacağım. Ben de buraya. Abi senin boyun çok büyük olduğu için yani. Geç. Hadi geç. Neyse çocuklar size meyve suyu yapacağım. Çok sandalyeleri içeri ileri çekmişsiniz. Şöyle biraz geri çekeyim. Şöyle şimdi oturabilirsiniz. Al bakalım Çilek. Hemen içeceğinizi ne isterseniz onu koyarım. Hani ben çilek istiyorum. Tamam. Alabilirsin. Çekilir anne. Ben buraya oturacağım abicim. Sen de biraz çek hayatım ya. O ne öyle? Neyse tamam hadi. Cem. Sen ne istersin? Ben de çilek olsun. Ya da ben e, limonlu. Çıkı çıkı çilekli. Gerçekten çok güzel olacak ya. Al. Çilek sen ne istersin? Ben de çilek. <laughs> Herkes çilek istiyor. Neyse. Koyalım bari. Al bakalım. Hayatım sen kendine koy. Ben de tabii ki de çilekli çok sevdiğim için. Hayatım sen de doldur. Hadi herkes yemeklerini yesin. Yok anne ben yemedim ya. Hmm. Hmm. Çok güzelmiş. Ben odama gideceğim. Ben bir odama gideceğim. Bu yatak çok. Bu yatak çok yumuşak. Çok yumuşak bu yatak. Şöyle ben de koyayım. Anne biz aşağı gidiyoruz. Gel Çilek.
Neyse. Buraya da ben buraya geçerim. Hmm, hadi yiyin bakalım. Hmm, annen, baba annem galiba çok güzel yemekler hazırlamış. Çok güzel. Şu ben tabağımı bir çekeyim. Ah, baba sen ye. Neyse ya, tek ben kaldım. Of, şu. Evet. Hadi gidelim. Gerçekten de hayatım yani. Bugün de misafirler gelecek. Ceren. Efendim anne. Sen böyle koltukları falan düzenle kızım. Zaten misafirler gelecek birazdan. Ama anne. Anne şunları falan kaldırıyorum şuraya. Çantamızın içine şimdilik koyalım. Şöyle şimdilik koyalım. Şu kapatalım. Anne şu çantaları da saklayayım. Sonra istiyorlar anne ya. Bir yere saklamam lazım. Buraya tabii ki bir tane raf koyacağım. Şöyle bir tane. Ha, ama görünmeyecek. Para koyacağım. Şuraya. Tamam anne. Anne buram çok acıyor. Hmm. Bu ne? Neyse ya. Bu ne? Bu ne, hiçbir şey değil. Şöyle. Bu ne? Neyse ya. Çok tuvaletim geldi. Bir de altın paralarımız var. <laughs> Anne ben koltukları falan her yeri düzenledim. Dur anne, ben şurayı da yapacağım. Tamam anne. Şimdi ben üstümü mü değiştirsem? Kızım evet, değiştireceğiz hepimiz. Gidin değiştirelim. Sonuçta bir misafir geliyor. Anne illa değiştirmek zorunda mıyız? Pijamalı çıksak ne olacak? Kızım giyineceksiniz. Alt tarafı giyineceğiz, tamam mı? Giyineceğiz alt tarafı. İlk Ceren ikiniz giyinilik.
Hemen ben de giyineyim. Ne giysem? Yok ya. Neyse. Baba hadi. Anne ben giyindim. Ben de. Şimdi Çilek sen giyme, tamam mı? Tamam anne. Bu zaten şeyli de. Hadi. Neyse Çilek'tim, sen üstünü değiştirme. Tamam mı? Anne giyindin mi? Giyindim. Hadi gidelim. Zaten bugün zaten çok güzel bir gün. Yani onu kaç kere söyledim. Tamam. Oturun siz. Bugün kızım bayram. Tunç'ta. Ben onu unutmuşum bir kere. Ben onu unutmuşum, tamam mı? Bayram bugün herkesin ellerini öpeceksin, tamam mı? Tamam anne ya, ne bağırıyorsun? Neyse. Hadi oturun. Çilek otur ablacığım. Otur. Fatih sen oturma. İşe gitmen lazım aslında. Neyse tamam ben gidiyorum. Neyse hazırın. Tamam mı? Tamam anne ya, çok abarttın. Evet anne ya. Şu açıyorum. Ding dong, ding dong. Ay neden bu hayran bize kapıyı açmıyor? Evet, neden açmıyor? Neden? Neden? Neden açmıyor bize? Çık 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 çık. Açsana. Açsana. Açsana kapıyı. Ah, ah. Oo, elim kırıldı. Ah, ah. Olmuyor. Ne yapalım? Çok hayranım. Neyse sakin olun, birazdan uçar. Herhalde. Merhaba kızlar. Merhaba, bugün bayram. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Siz milyoner misiniz? Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Siz, siz milyoner misiniz? Bakalım. Vay canına. Ben de milyoner olmak istiyorum. Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de, ben de. Eh, abartmayın. üç yüz falan. Ne? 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 Evet, üç yüz falan. <laughs> Evet, üç yüz falan. Hadi geçin içeri. Tamam. Kapılarımı kapatın lütfen. Evdeki kamera var. Geçin buyurun. Herkes sıraya girsin bu arada. <laughs> Tamam, alayım. Buyur. Oturabilirsiniz. Umarım sığarsınız kızlar. Yok ya, sığdık ya. Oturun lütfen. <laughs> Anne ben de gidiyorum. Tamam kızım. Tamam oğlum. <laughs> Pardon. Pardon acaba? Gel buraya. Sen bu eve neden geldin? Ben seni kovmadım mı? Milyoner evime. Sen benim eski evime dalga geçmişsin. Farkında mısın? Evet. Dalga geçmiştim. Ne olacak ki? Oraya da oturma ya. Oturma. Nereye oturayım? Hiçbir yere otur. Sen git buradan. Gel bakalım. Gel. Gel yanıma. Gel. Gel.
Git çabuk. Hayır gitmeyeceğim. Hayır beni kovma. Ha? Aç kapıyı. Giriyorum. Ya senin evin yok mu? Evet yok. Maalesef. Maalesef yok evim. Üzgünüm de neden bizimle geliyorsun yani arkadaşlarınla geliyorsun? Çok kötüsün sen. Ya gitsene evine at. Oh, kilitledim başına buyruk. Neyse ben de gideyim şöyle. Oh. Evet kızlar ne istersiniz? Ben de istiyorum. Ben de. Tamam. Ne istersiniz? Bu arada söylerim. Söyleyin. Ben hiçbir şey istemiyorum. Sadece bayramlaştırmaya geldim. Çok durun ya. Tamam tamam çok dururuz. Buradan ket olduğumuzu bilmiyorlar. Hı? <laughs> Hmm. Ya da ben şimdi e, siz gidin isterseniz ya. Biraz gördünüz. Tamam canım biz gideriz sorun değil. Tam biz bayramlaştırmaya gelmedik. Hı, hoşça kal canım. Hoşça kal. Görüşürüz. Gel kızlar gidelim. Anne kapı açık kaldı. Kapı açık kaldı. Evet. Heh, tamam. Çocuklar başkaları artık giremez. Hadi gelin. Ne yaparsanız yap. Ne yapın. Ben de birazcık burada oturup bilgisayar bakacağım. Ding dong, ding dong. <laughs> Kesin hayatım da geldi.
Hoş geldiniz. Bulduk. Geçin içeri. Neyse. Nasıldı şey? Çok iyiydi. Aynen çok iyiydi. Gerçekten mi? Evet. Bir görsen o şutu. Çok güzeldi. Nasıl? Söylüyorum ya. Söylüyoruz ya. Neyse. Gelin yukarıya çıkalım. Gel Çilek. Gel bakalım. Çilek. Hadi gelin. Anne dur, beni de bekle. Of, pijamalarım çok soğuk. Bu çok soğuk. Ben birazcık yatacağım. Ben de. Yoruldun mu kızım? Evet anne ya, misafir geldiğinden beri ayaktayım. Tamam. Neyse pijamaları sana soğuk tuttu. Hadi. Yatalım. Hemen yanımızı bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda gerçekten de çok güzel bir video oldu. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu bu bölümün sekizinci bölümünü gelmeni, gelmesini istiyorsanız şu anda arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum, like at ve sizin yoruma da, yani bizim yoruma kalp attığınızda bir de size kalp atacağız. Hadi arkadaşlar like like. O zaman size bol şans, yani görüşürüz.